Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün hepimizle
Balon patlatmaca oynayacağız.
Ve diğeri.
Elimizde 3 tane balon var. 3 kırmızı ve 3 yeşil balon.
Benimki yeşil.
Ömer yeşilleri patlatacak. Necla da.
Kırmızıya ya.
Evet, en önce bitiren yarışmayı kazanacak.
Kazanan da bir tane ödül var.
Ödül nedir? Ödülü belirlemedik.
Bunu daha düşüncenizle beraber yarışmaya başlayalım.
Hadi başlıyoruz. İlk balonlar başlasın. Oturarak balon patlatmaca. Hadi bakalım. İlk önce kim bitirecek?
Ben birini alacağım.
Tamam.
Korkuyorum.
Hadi acele edin ama ilk patlatan birinci gelecek.
Anne korkuyorum.
<laughs> Hadi ama gençler.
Anne üstüne oturamıyorum.
Hepiniz.
Arkadaşlar şimdi bir oyunda değişiklik oldu. Oturarak yapamadığımız <laughs> için kürdanla patlatma yarışması yapacağız.
Benimkisi söndü.
Evet. Hadi herkes balonlarını alsın, yarışma başlıyor.
1, 2, 3.
Tamam, devam et, devam et. Birer tane oldu. Ömer önde gidiyor. Ömer önde gidiyor. 2. Oo, 2 Necla acele et. Ömer önde gidiyor. 3. Oo, harikasınız.